Merhaba, Buğra Çayır ben. 41 yaşındayım. Evliyim, yeni bir çocuğum oldu, ismi Can. İstanbul'dan katılıyorum, Acıbadem'den. Daha önce şimdiki eşim benim yerime başvurmuştu 10 yıl falan önce ve katılmamıştım. Son elemeleri geçip en son çıkacağımız gün vazgeçmiştim. Ve geçen gün bir arkadaş geldi, o sese katılacağım dedi. Ben de ona şu tavsiyeyi verdim. Sakın sonuna kadar git, işte vazgeçme. Sonra bir an o gitti ve kendi kendime düşündüm, ben niye vazgeçtim acaba o zaman? Ve tekrar cesaretlenip kimseye haber vermeden, grup arkadaşlarım hariç buraya geldim işte şimdi.
Bekledim bekledim, o da gelirse dedim böyle bir şey var, onu performansla gösteririm. O kadar iyiydi ki.
Eyvallah ya.
Orijinal yani, çok orijinaldi. Hoş geldin.
Bravo.
Merhaba, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Tanıt kendini, neler hissediyorsun onları söyle. Şu heyecanını bir anlat bize.
Çok heyecanlıymış ya gerçekten. İnanılmaz. Ben hani konsantre olmaya çalıştım. Kim döner kim dönmez oradan tamamen çıkmaya çalıştım. Çünkü çok zor burada performans. Burası çok farklıymış gerçekten. Çok teşekkür ederim size.
Biz teşekkür ederiz.
Acayip rahatladım şu an.
Performansınızın güzelliği, 4 kişinin dönmüş olması zaten yeterince doğru bir teyit yani. Çünkü performansın yoksa normal sesiniz güzelken aramızdan bazılarına özel gelen dönüyor ama bu performans iyi olduğu için dördümüz döndük.
Çok teşekkür ederim ya. Çok sağ olun.
Nereden geliyorsun? İsim nedir?
Ben İstanbul Acıbadem'den geliyorum. Buğra Çayır ismim. 41 yaşındayım.
41 mi?
Evet.
Aa,
Göstermiyorsun şu.
Teşekkür ederim.
hiç.
Vallahi.
Siz de göstermiyorsunuz.
Sağ ol. Teşekkür ederim. <laughs> Karşılıklı harika gidiyor.
Beyaz dün sana bir 30 geldi yukarıdan. Bugün bak yavaş yavaş.
Evet.
Nelerle uğraşıyorsun?
Müzikle uğraşıyorum tabii ki. Kendi bestelerimi yapıyorum. Gruplarım var. Onlarla müzik yapıyorum.
Lar.
Gruplar.
Evet ya bir cover yaptığım bir grup var Grey diye. Bir de Dengi Dengine diye etnik elektronik soundlarda bir şeyler yapıyoruz.
O çok güzel.
Bir de işte solo kariyer.
Seni beste yaparken, şarkı yaparken, eser yaparken diyeyim toplu halde. Ne besliyor?
Her şey besliyor olabilir ya. Yani o an hani nasıl diyeyim? Böyle çok fazla ilhamı beklememek gerek bence.
Ha.
Her zaman ben kaydederim aklıma gelen her şeyi. Geçmişte de bir yazma alışkanlığım var çocukluktan. Günlük tutardık eskiden. O günlüklerde hep bir şeyler yazardım. O yüzden de çok fazla done var. Oradan besleniyorum, bilmiyorum.
Süper. Ben bak yıllarca sahne yaptım. Yani stand-up yaptım. Biliyorsun 2 saatlik oyun. 2 saatin içinde nereden baksan bilmem kaç yüz tane espri var.
Onlar öyle oturup ben espri yazayım diye çıkmıyor. Hepsi bir yemekte peçeteye yazmışım unutmamak için. Başka bir yerde bir yere yazmışım. Yani öyle öyle sonra birikince oluyor onlar. Dediğin gibi aklına geleni kaçırmamak lazım.
Mesela her şeyi yayıp sonra oradan almak ve olan şey çıkıyor ya mesela. O zaman o pure bir şey oluyor orada.
Aynen.
O önemli zaten sanırım.
Bravo.
Burada biz bayağı bildiğiniz albüm gibi dinliyoruz her şeyi. Sesinizin bütün tınıları, performans, bütün enstrümanlar müthiş geliyor bize.
Aynen.
Burada da çok iyi geliyor bu arada her şey.
Evet. Yani ses düzeni bu sene özellikle ekstra güzel, bir alkış alalım bu stüdyoya. Yani bu sene başka. Gerçekten çok iyi. Müthiş.
Çok isterim senin gibi bir yarışmacıyla çalışmak. Yani bu vizyonda, bu kalitede bir isme takımımda ya olsun çok isterim. Muhtemelen bana doğru değildir senin ibrelerin ama bilemem de. Peşin hükümlülük yapmayacağım. O yüzden yine şey stratejime geçiyorum. Buyurun sizler de konuşun. Kaş gözle
Hayır kaşkı.
şöyle konuşayım.
Ya gördün mü artık teknikler ufak ufak oturuyor
Başka?
Hissettin değil mi?
diye.
Hissetmem canım, gördüm.
Hissettin.
Hani az önce de biz bakışmıştık bu arada, pardon.
Hayır bir şey yap. Vallahi bir şey yapmadık ya.
Sadece böyle mi yaptın?
Hayır, Burhan bana döndü böyle yaptı. Ben zaten onu seçmem yaptı, böyle yaptı.
Beyaz şeydir <laughs> ya.
Gerçekten böyle bir şey yaptın mı?
Ya yok ya.
Evet, estağfurullah.
Hadi devam edin, ben düşüneceğim.
Evet buyurun.
Oradan böyle gelelim işte.
Gelelim. Benim hiçbir şey söylememe gerek yok.
Aa.
Zaten adam tarzım, adama bayıldım. Bu enerji abi. Bunu ne istediğin 1,5 saat konuş, anlatamazsın, bir bakış anlatırsın.
Tarzın derken
İstiyorum yani tam benliksin diyeyim de hani tam olsun. Gerçekten benliksin. Çünkü ben yani şampiyonluğa gider, kaç merhale var o yol üzerinde.
Eyvallah abi.
Şimdi onları konuşmaya gerek yok. Ben sana sahnede ne yapacağını, nerede duracağını, mimiklerini, her şeyi arkamdan.
Dinliyoruz.
abi
Aa, blok vardı.
Hiçbir şey yapmadık.
hiç kimse bir şey yap.
Ya abi güzel vakit geçireceğiz.
Biz bayağı dinliyoruz.
Harika işler yapacağız. Bana güven. Gerçekten istiyorum bak, gerçekten.
Bir şey söyleyeceğim, blokları ben unutmuşum.
Gerçekten.
Ben blok yapmaya gidiyorum.
Evet.
Oo bir dakika, bloklar geliyor.
Biraz daha <laughs> kurulayım da kafamda.
Abi inanılmaz diyor.
Kim yaptı, sen mi?
Bu blokun Allah belasını vermesin. Bu nasıl iş ya?
Arkadaş benim önümden beni bloklamak için geçiyor.
Hayır, seni niye bloklayayım ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi yani? Böyle geçiyor.
Ay, ay inanamıyorum ya.
<laughs>
Bir ihtimal var mıydı? Bir ihtimal var.
Vardı vardı, kesinlikle vardı.
Büyük gibi miydi?
Büyüktü. Yani hep sürekli değişen bir şey bu arada. Yani keşke siz de bir yarışmacı olsanız da anlayabilseniz bizim duygularımızı.
Aa.
Ben geçen oraya çıktım, ben çok fena alıyorum orada.
Gerçekten sürekli değişen. Evet, çok değişen bir şey yani. Şu an bile bilemiyorum.
Peki aklınızda Melike var mıydı?
Vardı tabii ki.
Al işte. Gördün mü? Hadi bakalım şimdi de al. Kızı bir blokladın. Hadi bundan sonra da arkadaşım çok sağlam bir arkadaşımız. Blokladığın arkadaşı istiyormuş. Hadi kurtar şimdi bakalım.
Bu ne, kendi kendine konuştu gitti ya, ne oldu?
Programı izlediysen bence senin gibi bir yarışmacı stratejik ilerlemeli.
Bence. Bu her yarışmacı için geçerli değil. Ama senin için bence bu geçerli. Hissiyat olarak hem rock grubumuza bakıyorum, rock tarzı ve bu tarza baktığımda bence sen bende olmalısın. Diğer takımları da değerlendirdiğimde, çünkü herkese bakıyorum ben. Herkesin yarışmacılarına da bakıyorum. Ben seninle olsam öyle karar verirdim diye düşünüyorum.
Tamam. <laughs> Yani ben çok kararsız bir insanım zaten hayatta.
Burcun ne?
Gerçi kova. Karşıdan karşıya geçerken falan böyle hani bir şey olacak bana.
Kovalar kararsız mı ya?
Ben öyle çok kararsızım yani.
Yükselenin ne?
Terazi.
Burçtaşız. Ben anlıyorum seni.
Sen de mi kovasın?
Ben de hayatımda şu adımı atarken atsam mı atmasam mı derken.
Senin de mi yükselenin terazi?
Ben teraziyim, yükselenim yay. Korkunç. Burçla ilgilenen birileri var galiba. Ay yaptı. Çünkü çok fena. Hiç kararsızlık konusunda ben de öyle. Mesela şarkı yazarken de öyle. Yazıyorum mesela. Çok güzel oldu falan. Hakan'la konuşuyoruz. Çok kötü oldu diyor. Niye? Daha iyisi olur falan. Yok oluyoruz sonra.
Vedalaşamıyorsunuz değil mi hiç? O şey evet evet.
Hiçbir şekilde. Ya o kadar zor bir şey ki o. Korkunç. Peki ben de konuşayım o zaman. Aa sen oradasın.
Tabii.
Ben mutsuzluk grevindeyim.
Arkadaşlarım da dediği gibi sizin gibi bir tane daha böyle iyi Türkçe rock söyleyen bir arkadaşımız geldi. Yarışmada çok iddialı buluyorum bu tarz şeyleri. Çok çok isterim çalışmak. Çünkü çok kalifiyesiniz. Böyle bütün hakimiyet bence sahnede de Beyaz bence bu arada şeye hakim. Yani sahne birazcık böyle rahatladıktan sonra uçurur orayı.
Çok. Doğru. Bence de.
Bence zaten rahattı bu arada. Bence çok kendini bilen bir yarışmacı var burada.
Sen ne istiyorsan o, hiç sıkıntı yok.
Başka ne söylüyorsunuz? Var mı böyle çok sevdiğiniz başka? Türkçe başka ne söylemek istersiniz şu an?
Gemiler olabilir, yaşandı bitti olabilir filan.
Gemiler sen geçerken sahilden mi?
Evet.
Ay çok güzel olur.
Çok teşekkür ederim.
Peki sormak ister misin?
Evet, sevdik seni.
Evet.
Madem bloklandım,
Melike sendeyiz.
Ha sor.
Sen de.
hesap kesin. Evet Buğrahan.
Önce sebebin... Heh.
Keseceğim. Onu da mı bloklamak istiyorsun?
Hayır hayır, sen söyle diye söylüyorum.
Tamam. Sevgili Buğrahan, seni <laughs> tanıdık, beğendik performansını. Önce sebebini, sonra da kararını duymak isteriz.
Gerçekten çok değişti buradayken bu süreçte. Yani tam buraya başlamadan önce farklıydı. O süreçte farklı oldu. Şimdi az önce değişti, şimdi değişti. Ama şeyi sormak istiyorum. Abi sen şampiyon oldun mu?
Olmadım.
Aa.
Siz oldunuz mu?
Ben bir kez oldum, evet.
Ben sizin olduğunuzu, sizin olmadığınızı düşünüyordum ama.
Yok, ben olmadım.
Ha seni şampiyon yapmaya geldim gibi bir şey mi diyecek?
Yo yo estağfurullah öyle bir şey değil de hani
Ha.
Karar verildi.
şu an değişti.
Ay yok artık, daha neler.
Ya evet çok zor gerçekten. Dedim ya karşıdan karşıya geçerken.
Ne oldu?
Aa.
Beni şampiyon yaparsın.
Ya.
Ama öyle. Kendisi söyledi.